Yine mi sen? Ne zaman kurtulacağım senden ya? Ha bundan bahsediyorsunuz komutanım. Cemal, ya neyin var anlatsana. Ee, şey komutanım, ayağım çillendi. Kaşın de. Ne çili oğlum, mantar olmuşsun. Uy, yine mantar kafa oldun komutanım. Ya ben de çok var diyorum sabahtan beri. Acaba neden? Ne diyor bu ya? Ben de daha Cemal'in çözemedim komutanım. Bir tablet, bir de yazıyorum sana. ...akşamları yatmadan önce süreceksin, tableti de günde üç defa tok karnına alacaksın. Ayrıca bir haftada terlik istirahatı veriyorum sana. Uy! İstemem komutanım. Sonra bana terliksiz Cemal derler. Of Cemal, al şu reçeteyi de git artık hadi. Uy! Cideyim gitmesine de ne olur mantar olduğumu kimseye söylemeyin. Bizim uşaklar dalga geçerler sonra benimle. Çık dışarı asker. Emredersiniz. <laughs> Emredersiniz komutanım. Tosun çay yap. Tosun çukur kaz. Tosun şunu getir. Tosun bunu getir. Tosun olmasa ne yapacaklar bilmiyorum. Hadi onu bırak. Bir de bütün bunlar yetmezmiş gibi. Üzerime geliyorlar ya. Pislecek başka bir bulamadın mı Bu kuş beyin? Benim sürelerimi bozmayın. Ah. Atlasana lan. oğlum? Niye taş atıyorsun kuşlara? Sen miydin ya? Hay Allah senin cezanı vermesin. Ben de kuşlar konuşuyor sandım. Aa, nasıl tuttun lan kuşu? Evcil bu güvercinler. Çarşıdan aldım, besliyorum burada. da. Bravo! Bu. Takla da atıyor bunlar ha? Atmazlar mı abisi? Daha ne numaralar var onlarda biliyor musun sen? <laughs> ah be ufuk. Çilli horozumu, kınalı tavuğumu özledim. Onlar da takla atarlardı. Ne? Yani e, takla dediysem senikler gibi değil canım. Biraz daha mı böyle? E, köyümü çok özledim be Ufuk. Hadi sana bir kıyak yapayım o zaman. Bugün izne gidiyorum. Güvercinlere bakacak birini aradım ben de. İyi ya. Uzaklarda arama. Ben bakarım. Hem de gözüm gibi. Yapacağım fazla bir şey yok zaten. Günde iki kere emini vereceksin. Bir de şuradaki su kaplarını doldurmayı sakın unutma. Gel bak göstereyim. Ben. Yarın tavuklara hiç ya. Kadri bankada işini bitirir bitirmez dön. Dışarıda fazla oyalanma. Şey, postaneye uğrayacaktım komutanım. Malum Almanya ile konuşurken telefon kartı çabuk bitiyor. Eğer müsaade ederseniz. Uğra bakalım. Şey, bir de tarak alacaktım komutanım ben. Berberde kullanmak için. Eğer müsaade ederseniz. Kadri, ne söyleyeceksen toptan söyle. Emredersiniz komutanım. Ee, bir de şey vardı. Ama ben onu sonra da şey ederim. Hı hı. Evet. Gel. Bizi emretmişsiniz komutanım. Çıkarttınız mı eksiklik listesini? Çıkarttık komutanım. Buyurun komutanım. Masa örtüsü mü? Aldıklarımıza ne oldu? Eskidi komutanım. En son kışın almıştık. Gidip üstünüzü değiştirin. Bugün halledin bu eksikleri. Anam! Ne? Şey komutanım, anama telefon açacaktım da kartım bitmiş. Çarşıdan alırım diye şey ettim. Bana bakın, işinizi bitirip hemen dönün alaya. Dışarıda oyalandığınızı duyarsam yakarım çıranızı. Emredersiniz komutanım! olsun. Tanrı olsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Dikkat. Afiyet olsun. Sağ ol. Lazaroni, <laughs> <laughs> ne olmuş buna yine ya? Ba Basur ula Basur. Cemal, ne ilacı onlar? İlaç değil uşağım. Ee, ne Ulaşık makinesi tableti diyor. Yok uşağım, e, vitamin, vitamin, güç veriyor. Akılda veriyor mu peki çocuğum? He, veriyor. Konuştum mu Melek'le? Bak abi, bu kız sana küs davrandığına göre hala senden hoşlanıyor ama işte biraz naza çekiyor. Bilmiyorum kaçtım ben. Ya abi otur biraz yemek ye. Kaç gündür ağzına lokma koymadın ya. Hasta olacaksın. Bir şey olmaz. Kemal, abi neredesin sen ya? Ula görmüyor musun? Yemek halindeyim. Yemek yiyorum. İyi halt ediyorsun. Devereye gideceğim diye bırakıyorsun Nizami'yi bana. Ah ne güzel. Tamam tamam. Yemeğe yiyeyim, hadi. La oğlum Cemal hadi git şuradan be. Bak bakıyor titrek ha. Hadi lan. Cemal abi vitaminleri unutmuş. Şundan bir tane biz yutalım. Şşt. Versene şunlardan bana birkaç tane. Benim de ihtiyacım var. Hem güvercinleri yemine de katarım. Daha iyi taklatırlar. Ne güvercini be? Gösteririm ben sana Ver sen onları ver Melek Canım benim. Zavallılar nasıl da susamışlar görüyor musun? Biraz fazla olmadı mı lan? Keşke hepsini koymasaydın. Olsun oğlum. Anca yeter. Görmüyor musun? Ne kadar koşma? Peki yedek parçasını bulundurmuyorlar mıymış bu araçları? Aldırmamız gerek dediler komutanım. Peki şimdi alay komutanının dışarı çıkması gerekse ne yapacağız? Taksi mi çağıracağız? Taksi albay. Komutanım şanzımandan anlayan bir tek Yılmaz varmış. O da izinde. Hay Allah'ım ya. Daha bakalım başımıza neler gelecek. Allah! O ne be! Ona be! Güvercin düştü komutanım. Onu anladık. Ne oluyor lan? Yürü yürü yürü. Hacı, iyi misin? Ha? Evet, iyi değilim komutanım. Başım dönüyor, midem bulanıyor. Ben sanırım bayılacağım. Ha. Ne oluyor lan? Gel.